Selam beyler, ben Mustafa Yıldırım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte FIFA yirmi üçte Galatasaray ile kalmış olduğumuz kariyerin devamını getiriyoruz. İftara kadar sürecek bir yayın olacak. O sesi şöyle aynen kapatacak olursak buradan oyunumuzu açacağız. Evet, maça geçiş yapacağız maçlarımıza. Zorluk seviyesini bir önceki yayında dünya klasından profesyonele aldım. Çünkü baya facia denilebilecek skorlar çıktı e, maçlarda. Fenerbahçe'ye, Kasımpaşa'ya falan filan çok farklı yenildik. Kasımpaşa mıydı, Konya mıydı artık her neyse. Kısaca profesyonele geçtik. Şimdi kariyerimize geçiş yapacağız. Haydi bakalım, buradan kariyere devam et diyoruz. sekizinci sıradaymışız. Zorluk seviyesinde düşürdükten sonra daha üst sıralara gidebileceğimizi umuyorum. Şimdi hemen ayarımızı bir kontrol edecek olursak. Aynen beş dakika, yani on dakika profesyonel zorluk seviyesinde ileri diyelim, maçımıza geçiş yapacağız. Emre Akbaba iki gol atmış bize karşı. Başakşehir maçı var. Başakşehir Galatasaray maçı, bakalım. Galip gelen taraf kim olacak? Konferansa atlıyoruz. Kadromuz bu şekilde ve maça geçiş yapıyoruz. Bu arada telefonu da şuraya koyacak olursam. Aynen, tamam. Mesajları da okuyabilirim telefon üzerinden. Ve biraz action gerek function diyerekten sırada diyor burada Kerem olması gerek. Kerem'i gösteriyor. Ne alakaysa artık. Haydi bakalım. Galatasaray Başakşehir maçı. Bakalım galip gelen taraf kim olacak ve evet, Icardi'nin vuruşuyla başladı Oliveira. Sergio Oliveira top kendisinde şu an. Oliveira attı topu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Mertens, Icardi, Kerem'den koşu. Kerem. Kerem iyi düşündü Oliveira. Oliveira. İyi de vurduk, top dışarıda. Oliveira'nın şutu.
That is key to winning any football game. Which of these teams has the right today is the big
sıfır sıfırlık skor. Volkan Babacan out'u kullandı. Yükseldi kafaya Abdülkerim. Mertens ve faul yapmış olmalı Abdülkerim. Hakem faulü çaldı. Düdüğü çaldı. Sergio Oliveira tekleyi karşıladı. Icardi ondan kime? Torreira, Zaniolo. Koşu vardı, offside'daydı. Torreira atmadı. Icardi aldı. Icardi gidiyor. Icardi Mo ay çok kötü vurduk. Mauro Emanuel Icardi Ribeiro.
It was a decent effort, though.
Açlık, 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 oruç. Yükseldik, kafaya indirebilecek miyiz? İyi indirdik. Mertens. Mertens verdi. Icardi Edgar'iye. Sıyrılamadı Edgar'iye'den Icardi. Aleksic. Attı topu Deniz Türüç. Aleksic.
Striker, even when he doesn't
Alexic'ten bir pas. Okaka. Stefano Okaka attı topu.
see today.
Leo Dubois kaptı. İyi de sıyrıldı Dubois. Dubois'dan Mertens. Mertens verdi Kerem. Kerem'den pas. Icardi vuracak kaleye. Vurmadı. Kale boş. Zaniolo bir sıfırlık skor. bir sıfır öne geçiyoruz. Ayşe Doner G G X R yazmış. Ne alaka çözemedim.
See, the defending is really poor.
İnşallah şey bir, e, nasıl desem, e, şey değildir. Bot falan değildir. Onu umaraktan devam. Biglia attı topu Mahmut Tekdemir. Mahmut Tekdemir Oliveira'dan müdahale. Leo Dubois top Kerem, Mertens'te. Şimdi Kerem aldı. Kerem. Kerem sürüyor. Kerem iyi sıyrıldı. Kerem Icardi'yi gördü. Icardi. Şöyle bir ay top Mertens'e kaldı. Mertens iki sıfır. iki sıfırlık skor. Galatasaray iki, Başakşehir sıfır. Mertens attı golünü. Şimdi de gol sevincini yapıyor huzurunuzda. iki sıfırlık skor. Haydi bakalım. Aleksic, Mahmut Tekdemir. İyi başladı Galatasaray. Aleksic. Alexic'ten bir pas. Deniz Türüç. Onu karşılayan isim Sacha Boey. Deniz Türüç Sasha'dan sıyrıldı. Sasha'nın baskısı sürüyor. Caner Erkin, Okaka ve kaleci Muslera. Muslera attı topu Torreira'ya. Torreira iyi gördü Zani-, Zaniolo'yu. Zaniolo Zaniolo top sürüyor. Çekti topu. Attı topu Torreira'ya. Torreira Oliveira'yı gördü. Oliveira'ya geçmeden Biglia'dan müdahale ve top Başakşehir'de. Torreira kaydı alamadı. Mahmut Tekdemir, Okaka ve Sacha Boey. Nelson, Nelson'dan pas Torreira'ya. Torreira bıraktı Abdülkerim. Sergio Oliveira top kaybı geldi Biglia'dan. Serdar Gürler. Serdar Gürler attı topu. Ömer Ali Şahiner. Biglia pas yapıyor. Başakşehir ve Mahmut Tekdemir bir ara top. Kalemizde golü görüyoruz. Skor iki bir. Golü atanı göremedim ama golü atan isim Alexic'miş. Alexic'in golüyle skor iki bir. Sergio Oliveira pası geçmedi Aleksic. Okaka. Okaka attı. Deniz Türüç. Deniz Türüç tekte bıraktı Aleksic. Aleksic pas düşüncesi Nelson. Nelson bıraktı Kerem. Kerem Dubois'u göremedi. Kerem'den iyi müdahale. Leo Dubois aldı topu Icardi. Sergio Oliveira Mertens'ten koşu. Mertens aldı. Ay Dubois bekle top istedi. Mertens onu görmedi. Okaka.
Sacha Boey karşılıyor Deniz Tür Aleksic'i. Sasha, Aleksic, Okaka iyi de vurdu diyemiyoruz. Kötü vurdu Muslera. Abdülkerim Bardakçı. Sergio Oliveira bıraktı Torreira'ya. Ondan Zaniolo. Zaniolo gider mi gider Zaniolo. Zaniolo iyi sıyrıldı. Za Ay kötü vurdu Zaniolo.
Piece of finishing, in all honesty.
Zaniolo'nun kö kötü şutu.
Yeah, it was all good until that final effort. Just shows you how devastating those though.
Volkan Babacan. Çıktık kafaya, indiremedik orada. Aleksic, Biglia, Mahmut Tekdemir. Top çeviriyor Başakşehir. Serdar Gürler. Serdar bıraktı Mahmut. Tekdemir vuracak. İyi. Ay Muslera kurtardı. Muslera bıraktı Torreira. Sacha Boey.
Coming up shortly.
Sacha Boey bıraktı Mertens. Mertens'ten iyi top. Icardi karşı karşıya. Icardi, Icardi kaleci Volkan ve Edgariye. Edgariye de Trabzonspor'dan gelmişti. Bunun da bilgisini verelim. O K K, Mahmut Tekdemir, Serdar Gürler iyi sıyrıldı Abdülkerim'den. O K K ve top Sacha Boey'de. Zaniolo. Zaniolo iyi sıyrıldı rakibinden. Zaniolo ileride büyük boşluk kime? Mertens. Mertens. Mertens topu ayağından açtı. Tam pas verecekken top kaybı.
That's great goalkeeping. So well, didn't he?
Çıkalım kafaya, indirebilecek miyiz? İndirdik orada Oliveira ile Kerem. Kerem sıyrılabilecek mi? Kerem. Icardi sıyrılamadı. Top kaybı. Volkan Babacan topu ayağında eveledi, geveledi ve top bizde kaldı. Oliveira indirdi. Torreira, Torreira'dan Icardi'ye. Icardi gider mi? Edgar'ı geçit vermedi. Mahmut Tekdemir. Kaydık orada Leo Dubois ile. Top kimde? Ömer Ali Şahiner. Ömer Ali Şahiner bıraktı Serdar Gürler. Serdar çevirdi O K K. O K K vurdu. Nelson seken top. Serdar Gürler ve top ilk yarı sonuçlandı. iki birlik skor ile. Bakalım ikinci yarı ne getirecek, ne götürecek. Hep birlikte bunu göreceğiz diyerekten devam. Maça devam ediyoruz. İkinci yarı skor iki bir.
Underway here into the
Aleksic, Biglia ve Deniz Türüç. Sacha Boey kaydı O K K. Baskımız var. Alır mıyız? Eyvah eyvah. Biglia, Serdar Gürler, O K K, Abdülkerim Bardakçı. Bardakçı bıraktı Sacha Boey. Torreira. Torreira verdi Sacha Boey. Sacha Boey gidiyor. Sacha Boey Zaniolo'yu iyi gördü. Zaniolo Icardi düşüncesi. Leonardo topuna müdahale Edgariye. Edgariye bıraktı. Bir uzun top. Abdülkerim Bardakçı, Sergio Oliveira, Torreira bıraktı. Mertens top kaybı geldi. Alır mıyız? Baskımız var. Torreira.
Serdar Gürler iyi sıyrıldı. Leo Dubois'dan şimdi bir top Okaka. Okaka geriye bıraktı Dubois'dan çok kritik müdahale. Sergio Oliveira. Zaniolo gidemedi. Caner Erkin'den müdahale. Paslaşmalar Aleksic. Gol mü geliyor? Yemememiz gerek. Okaka Muslera'dan iyi müdahale ve top dışarıda. Out.
Well, for a moment, I thought it was going to squeeze inside.
Muslera'nın vuruşuyla oyun başladı. Abdülkerim Bardakçı iyi sıyrıldı.
There, Galatasaray
Bardakçı top hala ayağında, verdi Torreira'ya. Torreira'dan Sergio düşüncesi ve top kaybı.
breathtaking. It's been a Having to soak up a bit of pressure again here.
Januzaj, Adnan Januzaj, Okaka, Muslera. Muslera attı topu kime? Sacha Boey. Sacha Boey iyi sıyrıldı. Torreira. Torreira bıraktı. Zaniolo, Caner Erkin'den seken top. Caner Erkin top hala kendisinde. Zaniolo araya iyi girdi. Zaniolo çevirebilecek mi? Icardi. Icardi pas bekliyor. Edgar Ié'den kritik müdahale. Aleksic attı topu Mahmut Tekdemir'e. Mahmut Tekdemir'in topuna inanılmaz müdahale. Nelson'dan top kaybı geldi. Baskımız sürüyor. Çizgide bomboş Serdar Gürler. Okaka, Abdülkerim'den müdahale. Sergio pası geçmedi. Torreira kritik müdahale. Zaniolo düşüncesi. Top kaybı, maçın ritmi bir hayli yükseldi. Ara top Sacha Boey iyi girdi araya. Nelson. Sergio fucking Oliveira attı topu Sacha Boey'a. Sacha Boey. Sacha bıraktı Icardi. Icardi verdi. Mertens, sıyrılamıyoruz. Top kaybı. Caner Erkin. Attı topu Aleksic'e. Okaka. Stefano Okaka ara top. Deniz Türüç içeri çevirse tehlike. Çevirdi de. Abi seken topu yemeyelim, yemeyelim. Göz göre göre gol yedik. Saçma sapan bir gol. Başakşehir'in yeni transferi Adnan Januzaj topu ağlara gönderdi. Gerçekten sıkıntılı bir durum. iki iki oldu skor. iki sıfırdan iki ikiye geldi maç. Icardi. Icardi tek gitti, daha fazla gidemedi. Edgar Ié, Aleksic,
The four goals between them.
Deniz Türüç, Okaka, Kayış Edition araya bir top Adnan Januzaj, Abdülkerim'den sıyrıldı. Kaleci Muslera.
Forge ahead from this corner situation. So a personnel change then.
Mesut Özil oyuna girmiş bu arada. Torreira top yüksek top yükseklik kazandı ve out Muslera. Muslera'dan Nelson, Nelson'dan hatalı pas, Stefano Okaka, Leo Dubois karşılıyor şu anda Özil'i. Özil Dubois'dan sıyrıldı. İçeri çevirse tehlike. Abdülkerim'in presi var. Aleksic.
Terrific block.
Deniz Türüç. Deniz Türüç bir ara top ve top Muslera'da. Muslera bıraktı. Sa- Sacha Boey. Ondan Torreira. Torreira top kendisinde. Zaniolo'dan koşu. Zaniolo. Zaniolo Edgar'iden sıyrıldı. Zaniolo. Zaniolo Kerem'i iyi gördü. Kerem vurdu. Ulan ters köşeye vursak gol olacak. Kaçırdık. Basbayağı golü kaçırdık ya. Mertens. Oliveira aldı. Oliveira'dan Mertens'e. Mertens bir plase düşüncesi. Çok kötü bir vuruş Mertens'ten.
To hitting the target there.
Skor iki iki. Biz bu skora razı gelecek bir takım değiliz Galatasaray olarak. O yüzden daha fazlasının peşindeyiz. Lima attı. Lucas Lima'nın pası. Abdülkerim iyi müdahale. Kerem hakem avantaja bıraktı. Mertens bir top geçmedi. Lima. Aleksic karşıda da Abdülkerim. Stefano Okaka, Leo Dub Stefano Okaka, kaleci Muslera. Muslera'dan kritik kurtarış ve sarı kart görüyor Aleksic. Aleksic sarı gördü.
A chance for the referee to go back and hand out the
Çıkalım kafaya indirelim. Top kimde kalacak? Mahmut Tekdemir çevirdi topu. Mesut Özil. Özil içeri çevirse tehlike. Deniz Türüç. Aleksic Dubois'dan geçmedi. Leo Dubois hatalı pas. Aleksic Dubois çok kritik bir müdahale daha. Sergio Oliveira bıraktı topu. Sacha Boey. Zaniolo aldı. Zaniolo. Zaniolo Edgar'iden sıyrılamadı ve taç. Sacha Boey, Zaniolo tekrar boyu düşüncesi. Icardi aldı orada. Icardi, Zaniolo, Torreira, Oliveira. Oliveira döndü. Oy, döndü vurdu diyemedim. Vuramadı orada. Deniz Türüç. Aleksic attı topu Stefano Okaka'ya. Leo Dubois onu karşıladı. Artı iki. Sergio Oliveira, Mertens, Icardi bomboş. Icardi gider mi gider. Icardi karşı karşıya. Icardi ayağını açtı. Mertens üç iki ve üç iki bitiyor maç. Mertens son dakika ve son saniyede attı golünü. Mertens'in golüyle maç bitiyor. doksanıncı dakikada gelen gol. Mertens attı, skor üç iki. üç ikilik skor. Müthiş bir durum şu an için. üç ikilik skora ulaşmamız. iki sıfırdan iki ikiye çevirdiler ancak Mertens bu kötü gidişata dur dedi. Üçüncü golü attı ve maça noktayı koydu Dries Mertens. Bir sonraki maçımız kimle olacak? Hemen ona da bakacak olursak ileri diyoruz buradan. Hatayspor ile bir maçımız var. Maç yap diyoruz. Hatayspor maçına geçiş yapıyoruz ve rakip Hatayspor, bakalım nasıl bir maç olacak. Hep beraber göreceğiz.
üç ikilik skor. Ligde yukarı sıralara tırmanmaya çalışıyoruz. İnşallah tırmanabiliriz de. Ve Icardi'nin vuruşuyla oyun başladı. Sergio Oliveira. Oliveira. Oliveira sürüyor topu. Oliveira top kaybı geldi. Torreira iyi top. Zaniolo'ya doğru. Zaniolo'ya geçer mi? Orada bir müdahale.
What are you expecting to see?
Çıktı kafaya boy ile Icardi, Kerem. Sıyrılamadı Kerem.
But notice there are some great all over the pitch, particularly
Torreira. Torreira Kerem'i iyi gördü. Kerem. Kerem vurdu kaleci.
the game.
İyi de vurdu aslında Kerem degajı. Hemen dikti kaleci. Yükseldi. Yükseklik kazandı top Mertens.
A win last
Oliveira, Oliveira, ay seken top Kerem. Kerem çok kötü vurdu, top dışarıda.
Scoreline makes it actually was, because for most of the match, the home fans
Kerem'in vuruşu top dışarıda ve out kullanılıyor.
be favourites for the three today. They have far too much.
Yükseklik kazandı top bir kez daha Sacha Boey. Zaniolo. Zaniolo'dan Icardi, Icardi sıyrılamadı.
Galatasaray unable to hang on to the ball.
Topuna müdahale. Ryan Abid attı topu Dudjak'a, nasıl isimse telaffuz etmekte zorlanıyorum. Torreira,
They have the least proficient defence in the league, and it's something they're going to have to address sooner or later.
Ruben, Nelson, kritik müdahale Abdülkerim.
The defence has been really poor.
Torreira, Sergio Oliveira, Mertens, Icardi, Kerem'den koşu, Icardi Kerem'i gördü.
No structure.
Kerem gider mi?
Game.
Kerem gidemedi. Mertens araya girme çabası Kerem ve Mertens'ten. Kerem ay alamadık orada. Baskımız sürüyor.
Saint Louis.
San Luis attı topu Ruben, Ruben Ribeiro'ya. Bir ara top yemeyelim. Dudjak attı topu Abid, Ryan Abid ve top Muslera'nın kucağında Sacha Boey. Nelson.
Having won the ball back, they might
Nelson hatalı pas, Dudjak kaleye vuracak, vurmadı, çevirdi. Kaleci Muslera'dan kritik kurtarış. Topu çizgide tutamıyoruz. Köşe vuruşu.
Well, they won't get too many opportunities today, so they have to capitalise from set pieces like this.
Köşe vuruşu kullanıldı. Yükseklik kazandı top. bir sıfır. Üst üste pozisyonlar bir türlü değerlendiremedik. Hatayspor ise köşe vuruşuyla golü buldu Mertens.
to be.
Mertens'i
And providing width. Very alert defending to put a stop to the chance. This could be dangerous.
alırız. Çevir.
Useful looking ball.
Lan vur. Allah'ıma gol. bir bir.
To the other. They weren't ahead for long, and this match is
Skor bir bir. Hatay ilk golü attı ama ikinci gol geldi.
Maçın ikinci golü, skor bir bir. Ryan Abid. Ryan Abid verdi. Ducak. Top sürüyor. Nelson onu karşıladı. Nelson'dan müdahale ve taç.
Throw in forthcoming.
Aksoy, Aksoy'u kullandı. Ducak presimiz var.
Ognjen Vranjes.
Viranyeş attı topu elli üç numaraya Burak. Burak'tan top kaybı Icardi. Kaleciyle karşı karşıya Icardi. Yazdı yazacak. Bir klas vuruş ve skor iki bir. bir sıfırdan iki bire geçti durum. Dakikalar içerisinde. Skor iki bir. Haydi bakalım Ruben Ribeiro, Ryan Abid. Ryan Abid attı. Ducak. Ryan Abid, Sacha Boey'dan müdahale. Torreira, Zaniolo'dan koşu. Zaniolo. Zaniolo, Viranyeş'ten sıyrılamadı. Top kaybı Ryan Abid. Hatayspor hata gelişiyor. Ducak, Nelson onu karşıladı. Ducak çevirdiler. Ruben Ribeiro bir ara top. Zeluis vurdurmayalım. Ve skor iki iki. iki ikilik skor. Zeluis'in golü. Icardi, Oliveira. Oliveira. Top kaybı Icardi. Icardi'den bir pas. Mertens. Mertens'ten hatalı pas. Top kaybı. Zen Luis, Onur Ergün. Uzun top. Zeluis.
Dylan Saint-Louis.
Zen Luis bıraktı. Zeluis iyi sıyrıldı. Bir ara top daha. Zeluis içeri çevirse tehlike. Duba çok büyük bir hata ve skor üç iki. Gerçekten yapılmayacak hatayı yaptık orada. Icardi, Icardi sürüyor. Geçemedi rakibini. Zeluis. Ruben Ribeiro. Kamil Çörekçi çevirdi topu. Ruben Ribeiro, Çörekçi. Duba'dan müdahale. Leo Duba. Skor üç iki. Nelson. Boy. Icardi. Torreira. Torreira iyi gördü Sergio'yu. Kerem'den koşu. Geç kaldı Sergio pas atmakta. Top kaybı geldi Ruben Ribeiro. Ribeiro'dan bir ara top. Ducak. Ryan Abid bir an için hızlandı. Ducak. Nelson. Sacha Boey. Zaniolo iyi sıyrıldı. Zaniolo top sürüyor. Zaniolo tutabilene aşk olsun. Zaniolo. Zaniolo çevirdi topu. Icardi'ye top ona gelmedi. Seken top. Torreira yükseldi kafaya. Sergio top kaybı. Abi saçma sapan top kayıpları yapıyoruz ya. Onur Ergün.
Saint-Louis.
Zenluis attı topu. Zeluis'e. Zeluis Nelson kaydı alamadı. Pasını da verdi Zeluis. Ducak. Sergio Oliveira'dan müdahale. Icardi aldı. Icardi gidiyor. Sasha'dan bindirme, onu düşündü, top kaybı.
Highly promising, but
Ducak, Zeluis.
Zeluis attı pasını Onur Ergün, bir ara top yemeyelim. Nelson'dan çok kritik müdahale. Sacha Boey, Torreira. Torreira bıraktı Zaniolo'ya. Zaniolo rakibinden sıyrılamadı. Top kendisinde kaldı ve taç. Derken ilk yarı sonuçlandı. İkinci yarıya geçiş yapacağız. Bakalım ikinci yarı neler getirecek, hep birlikte göreceğiz. Diyerekten ikinci yarıya geçiş yapıyoruz. üç ikilik skor, inşallah maçı çevirebiliriz diyerekten devam. Ruben Ribeiro, Onur Ergün. Onur Ergün attı topu San Luis'e. San Luis top sürüyor. Onu karşılayan isim Leo Dubois. Leo Dubois iyi müdahale Abdülkerim. Abdülkerim, Leo Dubois, Sergio Oliveira ve Kerem. Mertens. Mertens çok oyaladı ayağında topu. Bir ara top yemeyelim. Dudziak iyi çevirdi. Sergio Oliveira'dan müdahale ve Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem ve faul. Sarı kart gördü rakip oyuncu. Abdülkerim ondan Mertens. Bıraktı Torreira'ya. Torreira'dan Icardi. Icardi. Ay, Oliveira'ya geçmedi. Bir geçseydi gol gelmişti ama. Geçmedi, yapacak bir şey yok. Zeluis. Zeluis. Sacha Boey çıktı kafaya. Zaniolo. Zaniolo top sürüyor. Zaniolo. Zaniolo çok hızlı. Zaniolo kendi gitti. Torreira'yı düşündü. Ve köşe vuruşu. Oliveira bıraktı topu Mertens'e. Mertens iyi döndü. Mertens, Mertens, Mertens ayağının dışıyla Zaniolo önünde kaldı, vurdu. Oliveira, aa, abi alamadık. Viranyej. Top sürüyor Viranyej. Ahan, Ruben Ribeiro tehlikeli bir isim. Ruben Ribeiro bıraktı Zen Luis'e. Zen Luis bir ara top. Ze Luis, Ze Luis top dışarıda.
And he didn't miss by much.
Well, that's how to counter-attack. They
Muslera'nın vuruşuyla başladı oyun. Nelson, Abdülkerim. Abdülkerim'den Torreira. Torreira'dan pas hatası Sergio, Onur Ergün, Ryan Abil. Ze Luis gidiyor. Ze Luis çevirdi. Ruben Ribeiro, Kayış Edition. Sasha'dan kritik müdahale ve Oliveira. Sergio Oliveira bıraktı Torreira'ya. Icardi. Oliveira bir koşu. Mert, ay, offside olması gerek. Offside yok. Mertens, Oliveira, Icardi, Icardi. Attı golünü, skor üç üç. Skoru üç üçe getirdik. Icardi'nin golü, Mauro Icardi. Skor üç üç.
Eşitlik tekrardan sağlandı. Onur Ergün. Icardi'nin presi, Icardi önünde kalır mı? Onur Ergün pası attı. Kerem. Kerem aldı. Kerem. Icardi karşı karşıya. Icardi. Icardi. Ay direkt mi? Boş kale dört üç. Skor dört üç oldu. Galatasaray dördüncü golde buldu. Mükemmel gidiyor şu an oyun. altmış altıncı dakikada gelen gol. Onur Ergün. Onur Ergün. Zeluis Abdülkerim'den müdahale. Kerem, Sergio Oliveira, Icardi, Zaniolo gider. Zaniolo sür. Top kaybı Kamil Ahmet. Önce ikinci yarıda üç üçü bulduk. Şimdi de skoru dört üç yaptık. İçeride pas bekleyen elemanlar var. Zaniolo'dan önce kaleci topa sahip oldu. Çıkalım kafaya. Mertens bıraktı Kerem'e.
Right, haven't really dominated possession, but they've certainly
Kerem. Kerem top dışarıda.
back. I expect more of the same.
Top dışarıda, top dışarıda.
I think
Şimdi indirebilecek miyiz? Sergio iyi müdahale. Ducak top onda kaldı. Sacha Boey. Presimiz var, alır mıyız? Bir an için pazara gitti orada Sacha Boey. Nelson'dan kritik müdahale. Nelson Zaniolo'dan top kaybı. Sacha kaydı. Kayış Edition devam ediyor. Ay, Sergio'dan çok kritik müdahale. Nelson. Sony vurdu. Muslera. Muslera'dan bir kritik kurtarış daha ve arkadaşlar oruçlu olduğumdan mütevellit hani geçen seferki yayın gibi olacak. İki maçı da sınırlı bırakacağım. Bunun bilgisini vermiş olayım. Bu maç bölümün son maçı. Kerem, Kerem beş üç. beş üç, beş üç, beş üç. Kerem Aktürkoğlu attı. Skor beş üç. Haydi bakalım. Koni, Ducak. Ducak top sürüyor. Ducak attı topu. Zeluis. Zeluis Nelson'dan müdahale. Tekrar Zeluis. Zeluis iyi sıyrıldı. Vurdu da kaleci Muslera. Leo Dubois. Victor Enoch Nelson. Nelson'dan Dubois'a. Leo Dubois. Dubois bıraktı Icardi'ye. Icardi. Icardi attı topu. Zaniolo Icardi'yi gördü. Icardi vurdu. Seken top Oliveira iyi de düşündü ve top kalecide kaldı. Pasla başladılar. Burak, Burak kapacak top. Dışarıda çok iyi.
Well, they controlled most of the game, haven't they?
Taç. Taç kullanacağız.
They're one
Dubois, Dubois bıraktı Oliveira, Mertens, Icardi.
right, and they've scored some.
Dönemedi Icardi, top kaybı.
They just have to keep their concentration through to the final.
Kamil Ahmet. Abid. Abid sıyrıldı rakibinden.
Ruben Ribeiro bıraktı Zé Luis ve Sergio Oliveira hem ofansta hem defansta katkısını maksimum derecede veriyor. Ryan Abid, Abdülkerim'den kritik müdahale Kerem.
Looks on here, options available.
Kerem. Zaniolo'dan koşu. Kerem hatalı pas ve top kaybı. Viranyeş.
But very alert defending.
Viranyeş, Ruben Ribeiro.
And there is going to be stoppage time.
Ruben Ribeiro paslaştılar ve skor beş dört. Maç beş dörtlük skor ile sonuçlanıyor. Son dakikada gelen gol ile ve Icardi'nin vuruşu, Sergio Oliveira ve maç bitti beş. Aynen beş dörtlük skor. Icardi muhtemelen hat-trick yapmıştır. Öyle tahmin ediyorum. Gollerini saymadım ama yedi virgül dokuzluk puan ile Kerem Aktürkoğlu hani yedi virgül dokuz ile oynamış. Bunun da bilgisini verelim. Ve beyler bölüm bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere ve şunun da bilgisini vereyim ki bir ay içerisinde aa, altı kişi olduk, yayını kapatmasak mı lan? Harbi oğlum biz bir maç daha mı yapsak, daha iftara var gibi otuz beş geçiyor, kırk beş desen ya da harbi de alsak mı ya vallahi. Aynen öyle olsun bugünlük ama e, lafım yarıda kaldı, şunu söyleyeyim. E, bir ay kadar e, oyuncu kariyeri, Ultimate Team ve teknik direktör kariyeri gelecek. Bunun bilgisini vereyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.